Size emrim 8 nolu fırkateyni kucağınıza alın ve bana kafa atın.
Beyefendi beyefendi, orada iner misiniz? Çocuk havuzu orası. Amcam bana ben küçükken her şeyden mutlaka bir kere faydalan derdi. Hapisteki amcan mı?
Neredeydin ya?
Bakkala kadar gittim de. Amuda kalkmamı ister misin dostum?
Olur.
Bak.
Hayır.
Bak nasıl? Nasıl bak? Hayır hayır. Bak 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 bak.
Hayır.
Ay bir bana yardım etsin, çantamı çalıyor Allah. Kaptan kaligrafi yettin gari. <laughs> Al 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 lan al al. Oo Kaptan Kaligrafi, bir imzanı alabilir miyim?
Ha, tabii kardeşim.
Vay be, kendimi şimdi katil gibi hissediyorum.
O Brett, sen benim en iyi arkadaşımsın. Ve seni Friendzone'a gönderiyorum.
Hayır.
Red, red, red.
Artık bir seri katilim.
Seksi doktorların önceki bölümünde.
Bu haplar sağ olsun, artık kolay kolay sinirlenmiyorum.
Demek bugün kelle kesmiyoruz patrona.
Antidepresan 5 kavanozu 100 lira. Basıldık bile.